Şu şuraya. Ananın amına.
Niye alaka olsun amına koyayım deli?
Gel buraya gel. Hoppa hadi bakalım.
Kafasına atladın lan çocuğu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şunu şuraya koyayım.
Şunu da.
Ama ben yakı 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 yakışıklı mıyım?
Ama oğlum şu kelimeyi söyle.
<laughs>
Amına koyayım.
Ya rağmen. Oh no, one tap. Desene kime birisine internet kafede konuşma falan dedin.
Ya şey dedim, jete dedim amına koyayım. Arkadan bir tane orospu çocuğu Eray kanka flash atsana diye.
Oy helal! Helal!
Neredesin Sagem?
Sagi.
Canım bitti Sagem.
Sagi.
Sagem canım. Balım, kuşum benim. Can ver, orospu evladı.